Müziğin beyne etkisi. Nasıl matematik fen biliminin en soyut dalıysa, müzik de sanatların en soyut ama en temel unsuru. Nasıl sanal sayılarla işlem yaparak aklı üstün kıldıysak, sesleri ifade eden notalarla aynı işlemleri yaparak ruhu egemen kılıyoruz. Müzik, yani işlenmiş ses bileşenlerini harekete geçirmek, insan benliğinin en zorlu etkinliği. Daniel J. Levitin'in Müzik Esnasında Beyniniz adlı kitapta müziğin kohlear, çekirdek, beyin sapı ve beyincik gibi korteks altı yapıyı harekete geçirdiğini vurgulamış. Bu tepkime daha sonra beynin iki yanındaki işitsel kortekslere yol açarak müzik duyumsanmasını sağlıyor. Hipokampüs ve frontal lobun alt bölümleri gibi beyindeki hafıza merkezleri de kapsama alanına giriyor. Beyincik tempo ritminden etkileniyor. Dil merkezleri uyarılıyor. Beynin değişebilme özelliği nedeniyle işitsel ve motor korteksin boyutu büyüyebiliyor. Bazı öğrenme kapasiteleri olumlu etkileniyor. Müzik okumak görsel korteksi, dinlemek ya da sözleri hatırlamak temporal ve frontal loblardaki dil merkezlerini harekete geçiriyor. Kısaca müzik ruhun gıdasıysa, gürültü de kıyamet alameti gibi sinir sistemini alt üst eden bir etkiye sahip. İnsan ruhu gürültüyü reddediyor, yani aslında beyin hep hayatı yaşanabilir kılan değerlerden yana.